Arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kahvaltı soframıza. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Şöyle hızlı, en hızlısından hatta bir kahvaltı hazırlamaya çalıştım. Çünkü misafirim var. O da benim gibi açtı. <laughs> Dedim gel beraber yapalım kahvaltımızı. Şöyle Allah ne verdiyse her şeyi hazırladık, ortaya koyduk. Patatesi bekliyoruz şimdi. Patatesimiz de kızardığı zaman hemen başlayacağız. Çayları doldurayım dedim çünkü patatesin pişmesine de çok az kaldı. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlarım. Cansucuğum gel. Haydi. Evet, misafirimi de göstereyim. Hoş geldin kaçak gezgin.
Hoş bulduk Yeliz abla.
<laughs> Ne yaptın? Nasıldı doğular?
İyiydi, çok güzeldi.
Nereleri gezdin?
Gaziantep, Urfa, Mardin, Midyat, Diyarbakır.
Ha? Ha? Siirt'e de gideydiniz. Diyarbakır'a kadar gitmişken.
Vallahi orası yoktu içinde. Kahramanmaraş'ın içinden geçtik.
Veysel Karani Hazretlerinin olduğu yer var Bitlis'te.
Aha, doğrudur. Bir dahaki turu da oraya yani yaparız.
Oralar. Ha, tur sahibine söylemek lazım.
<laughs>
İbrahim Hakkı Hazretleri'nin türbesi.
Aha. Ya o talep ettiğin sürece hani sayıda bulduğun sürece her yere hani tur açabiliyor yani bir sıkıntı olmuyor.
Oraları da yani gerçek oralar da çok güzel çünkü.
Evet yani şeyde de o gezdiğimiz yerde de işte Hazreti İbrahim, Hazreti Eyüp peygamberin hani sabır makamlarına falan gittik.
Ha, ha, ne güzeldir tabii ya.
Güzeldi yani. Urfa'da Balıklı Göl.
Güzeldir, olmaz mı? Valla Emine bana çok dedi, Yeliz abla beraber gidelim dedi ama beni otobüs tutuyor diye ben hiç Emine'ye yük olurdum.
Aynen.
Oraya ayıl, buraya bayıl. Çünkü Emine de gezmekten, hani yürümekten yorulmuş.
Evet, çok yoruldum.
Nerede akşam, nerede sabah.
Aynen.
Kaç gün sürdü peki bu tur?
Ki ben yürüyemeyen birisi olarak da 2 gece 3,5 gün gibi yani sürdü öyle aynen.
Tur? O kadar kaç tane il gezildi.
Aynen. 2 gece yattık sadece ama 4 gece falan hani çıktığımız 4 geceyi buldu.
Araları da birbirine yakın değil.
2 gecesi yolda geçti.
Ha ha ha. Hı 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 hı.
2 gecesi otelde. Öyleydi ama güzeldi yani.
Olmaz mı canım?
Hatta biz uzun olsaydı süre falan dedik ama bunun dedi tadı burada oluyor dedi yani. Hani bu koşturmada oluyor dedi hani tur işi.
Yani evet, daha fazlası sıkardı.
Aynen.
İyi yaptın, iyi yaptın. Gezdin, dolaştın, geldin.
Gezdik. Aynen.
Keyfiniz bol olsun.
İnşallah beraber de gideriz bir gün.
İnşallah, inşallah, inşallah gideriz. Şimdi patatese bir bakayım ben. Olmuştur herhalde o. Şöyle biberin yanına patatesimizi de alalım.
Kahvaltımızı yapalım.
Kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Olmuş mu Emine? Bu hazır patatesten almış Cansular da.
Ha, olmuş olmuş.
Arkadaşlarım ben çok aşina değilim bunlara, biliyorsunuz. Yeni yeni öğreniyorum. Şöyle hemen döktüm. O zaman bize afiyet olsun. Arkadaşlarım, ha kirli Emineciğim.
Kirli mi?
Kahvaltı faslından sonra kahve faslına geçiş yapıldı. Şöyle bu sefer şekerli yaptık kahvelerimizi. Şöyle Emineciğim de güzel bir kahve keyfi de yapalım bakalım. Diğer kızlara uymadı. Efendim çocuğum. İkilerdeydi. Diğer kızlara uymadı. Arzu'nun işi varmış. Reyhan'ın da işi varmış. Dondurucudan bir şeyler kiren çıkardım dedi. Kiren kızılcıktı değil mi?
Evet.
Kızılcık çıkarmış. Kızılcık marmelatı yapıyormuş. Burada da Cansucuğuma sütlü Türk kahvesi yapıyorum. Cezveye koydum ocağa. Onun kahvesi de kaynar şimdi. Onu da hemen veririm. Sonra balkona geçeriz. Güzel arkadaşlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz tekrardan evimize, hayatımıza hoş geldiniz. Vallahi akşam ettik biz Emine ile sohbet, muhabbet. Saat şu an 5:30. O kadar güzel anlattı, o kadar keyifli geçmiş, o kadar memnun kalmışlar ki Neslihan'la beraber gitmişlerdi. Neslihan'da videolarımda görmüşsünüzdür. Çok memnun kalmışlar, çok keyifli geçmiş. Gittikleri turizm şirketiyle çok böyle memnun kalmışlar yani anlayacağınız. Benim de kanıma girdi. Ayarlayabilirsek biz de bir ara Cansu'cumla, Emineciğimle beraber tura gideceğiz galiba. Çok güzel anlattı çünkü fotoğrafları gösterdi, videoları gösterdi. Benim de böyle hani araba tutuyor, otobüs falan tutuyor beni. Ama minibüsle VIP olarak gittiler diye biliyorum. Yanlış telaffuz etmiyorsam. Hani böyle 15 kişilik minibüste falan gittiler. Çok daha rahat oldu Yeliz abla falan dedi işte. Ay o kahvaltı sofraları, o oteldeki ikramlar, bilmem neler. Antep falan zaten arkadaşlar, Diyarbakır Doğu'nun lezzetleri bambaşka, biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Dinleye dinleye böyle arkadaşlar coştuk. Cansucuğumla beraber çok güzel sohbet muhabbet ettik. Gerçekten çok güzel geçmiş. Ondan sonra işte Az önce Emine'yi uğurladım arkadaşlar. Emine bizdeyken Ali aradı. Balık alayım mı dedi. Ruh sinir günü bugün. Ondan sonra akşama da şimdi ne yemek yapacağız? Her gün biliyorsunuz aynı dertler, aynı sıkıntılar. Ne yemek yapacağız sıkıntıları. Tamam al dedim. Bulursan alırsın falan dedim işte. Az önce aradı, geliyorum ne lazım diye. Dedim balık aldın mı? Aldım dedi arkadaşlar. Akşama balık var. Salata malzemesi de istedim. Marulumuz yok, domatesimiz yok, salatalığımız yok. Onları da istedim. Şimdi güzel bir çorba yapacağım. Balık, salata, çorba. Allah bereket versin. Bir de tatlı gibi bir şey yapmak lazım yanına şimdi. Onu da bir ayarlamam lazım. Sizler neler yaptınız? İyisinizdir inşallah. Her şey yolundadır. Her şey gönlünüze göre oluyordur umarım. Rabbim bütün güzelliklerinizi, yerinde olan sağlığınızı, sağlığımızı daim eylesin inşallah. Hastalıklarla falan böyle hiçbirimizi sıkıntıya sokmasın, sınamasın yüceler yücesi Rabbim. Ben şimdi mutfağa gireyim. Ne çorbası yapacağımı da bilemiyorum. En son ne çorbası yaptım ben? Ha, domates çorbası yaptım. Mercimek çorbası mı yapsam acaba? Çünkü böyle mercimek çorbası hani seviliyor. Bol limonlu da böyle balığın yanında da iyi gidiyor gibi oluyor. Bilemedim. Neyse ben kalkayım. Arkadaşlarım şöyle akşam yemeğimizi bir ortaya çıkarmaya çalışayım. Dediğim gibi böyle Emineciğimle akşam ettik arkadaşlar. Özleşmişiz. Bayağı bir özleşmişiz. Aslına bakarsanız böyle bir çarşıya gidelim falan dedim ben Emine'ye. Baktım çok yorgun. Gidelim Yeliz abla falan dedi ama baktım bayağı bir yorgun. Gezmekten yorgun düşmüş. Sonrasında gideriz Emine. Boş ver dedim. Kahvemizi içelim. Böyle çok keyifli bir şekilde günümüze devam etmeye çalışıyoruz bakalım arkadaşlar. Ya çok şükür bugünümüze. Haydi. Bugün de böyle olsun bakalım. Her gün temizlik olmaz. Her gün gezme dolaşma olmaz. Bugün böyle Yeliz bacanız için de birazcık böyle dinlenmeli gibi oldu. Keyifli oldu. Haydi bakalım. Çorbamızı yapalım. Ondan sonra günümüze, akşamımıza devam edelim. Geçen gün Cansucuğum bir şeyler aldı, size gösteririm demiştim ve gösterememiştim. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle Domol'un fırın temizleyicisini aldı. Ocak ve fırın temizleyici. Mükemmel temizliyor arkadaşlar. Airfryer'ı da almışken şöyle fırınımı, içine dışını, ocağımın demirlerini falan bir güzel temizlerim diye düşündüm. Evdeki de çok az kalmıştı. Bitmek üzereydi. Beyza ile beraber Samsun'a gidince, doğum gününü kutlamaya gidince dedim Cansu'ya, Cansu'cum alır mısın? O da Rossmann'a gitti. Ve şöyle mendil aldı arkadaşlar. Beyazlar için renk açıcı mendil aldı. Hemen denemek için de bir tane aldı içinden. Beyazları çalıştırıyoruz. Şimdi bir deneyelim bakalım. Ya Bafra'nın suyu çok kötü arkadaşlar. O yüzden çok kötü olduğu için beyaz diye bir çamaşır pek görülmüyor ne yazık ki. Beyaz olan her şey griye dönüyor. Rengi böyle sararıyor. Şöyle bir mendil. Bilmiyorum hani kullananlarınız var mı? Bu da renk ayrıştırıcı.
Arkadaşlar böyle bununla beraber bütün renklileri beraber yıkayabiliyorsunuz. Hani siyahlılarla renklileri karıştırabiliyorsunuz, yıkayabiliyorsunuz. Caner'cim de geldi. Cips yiyor yanımda. Belki ses duyuyorsunuzdur. Siyahlılarla renklileri falan her şeyi çalıştırabiliyorsunuz. Renklerin birbirine karışmasını engelliyor. Kurutma makinesine de böyle kirli sepeti birazcık dolduğunda hemen siyahlı renkli karıştırıp yıkayıp renkleri karışmadan da güzel bir şekilde sonuç alınıyor diye biliyorum. Bunu da aldık böyle. 45 liraydı arkadaşlar. 45 45. Bu da 65 TL'ydi. Öyle yani. Ben şimdi bir çoluğuma çocuğuma bir bakayım. Yemek işlerine bir geçiş yapayım hızlı bir şekilde. Ondan sonra akşam yemeğimizi hazırlayayım. Bizimkiler ekip geldi yani. Şöyle balığımız geldi arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Ak balık almış. Büyük balık almış. Airfryer'da mı pişirsek acaba? Şöyle domates, salatalık, şöyle marul. Lokum Hanım, Lokum Hanım. Annem. Ya dünkü videoda ben seni hiç çekmemişim. Teyzeler merak etmiş ha. Balık koktu annenin eli. Bak balık yiyecek mi? He güzel kızım benim. Ablasıyla yatıyor. Her gece ablasının yanında arkadaşlar. Bizi terk etti diyebilirim. Minnoşum benim. Üzüm de burada abisinin kucağında. Ha, abi okuldan mı gelmiş? Ha? Oyun mu oynayacaksın? Al. Oyna hadi. Oyna. Seni yaramaz. Taşıyor bile arkadaşlar. Ağzına alıyor. Heh. Taşıyor. Odalar arası taşıyor. Ali Bey de burada. Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş buldum.
Heh, heh. Çocuğunu oynatsın. Al annem, al annem, al annem. Al, al. Heh. Gel. Gel. Caner'cim bir üstünde iş yavrum sen de hadi. Al, oyna. Hadi. Hop, hop, hop çalışalım. Hop. Baba oğul dizilerini açtılar. Hemen eve gelir gelmez yemek hazırlanana kadar bir iki bölüm izlerler. Al. Al. Seni yaramaz seni. Heh. Seni yaramaz. Sizin için çekeyim dedim arkadaşlar. Seviyorsunuz minnoşlarımızı. Sizin için çekeyim dedim. Çorbam için sebzelerimi yıkadım, doğradım. Sarımsak, soğan, patates ve havuç arkadaşlar. Mercimek çorbası yapacağım. Yani sebzeli mercimek çorbası ya da sebze çorbası. İçine böyle sebze girince mercimek çorbası olmaktan çıkıyormuş. Daha önce de konuşmuştuk. Şimdi şöyle güzel bir şekilde kavrulsun. Hemen mercimeğini eklerim, suyunu eklerim. Düdüklümün kapağını kapatırım ve 10 dakikada çorbam hazır olmuş olur. Sonra bir blender çekerim. Tamam, işlem tamam. Azıcık kavrulsun böyle daha lezzetli olması için. Şöyle sebzeler suyunu bir bıraksın istiyorum. Ben de o arada hemen mercimeğimi ayarlayayım, yıkayayım. Çorbam 10 dakikada hazır olur Allah izin verirse.
Balıklarımız kızarırken ben de hemen şöyle göbek marulumuzu yıkadım. Şöyle ortadan bir bölelim ve salatamızı da ortaya çıkaralım. Çorba balık salata demiştim arkadaşlar. Hemen hazırlayalım ve afiyetle yiyelim bakalım. Bu marula da hiç alışkın değilim açıkçası. Demek ki kıvırcık bulamadı Ali Beyciğim. Şöyle nasıl doğrasam kız bunu ben şimdi? <laughs> Şurasını da alalım. Şöyle şöyle doğrayayım bakalım iri iri. Sonra üstünden de şöyle şöyle doğrarım. Ne yavrum? Ney nerede? Üzümün küpü mü? <laughs> Çocuğum. Üzümün oyuncağını soruyor. Şöyle doğradım bakalım. Aslında bununla böyle tavuklu salata falan da çok güzel oluyor. Mayonezli, tavuklu, mısırlı çok güzel oluyor. Arkada da filmimiz devam ediyor tabii son hız. Büyük balık tavasını çıkarmadım arkadaşlar. Çok fazla balık olmadığı için. Neyse hemen şunu salata tabağıma alayım. Bu yeterli olur. Bunu da ayırayım kenara. Kaldırayım. Birazcık havuç. Tamam.
Şöyle süslü püslü bir salata yaptım arkadaşlar. Çorbamı da blenderdan geçirdim. Balıklarım da kızardı. O zaman hemen soframızı kurmaya başlayalım. Çok şükür soframız hazır. Üzüm hayır. Hayır annem, çık oradan. Çık. Çık çabuk oradan. Soframız hazır. Davetsiz misafirimiz Üzüm'dü arkadaşlar. <laughs> Hemen geldi, kafasını çıkardı oradan. Çorbamızı blenderdan geçirdim dediğim gibi. Balığımızı kızarttım. Şöyle afilli bir salata yaptım arkadaşlar. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Kimseyi açlıkla yoklukla imtihan etmesin. Ekmeğimizi parçalamadım, yani doğramadım. Şimdi elimizde parçalar parçalar yeriz Allah izin verirse. Çok şükür bugünümüze diyelim arkadaşlarım. Rabbim herkese alım gücü nasip eylesin. Bize de afiyet şifa olsun. Şöyle tatlımı fırından çıkardım arkadaşlar. Hemen şerbetini dökeceğim. Çayımı demledim. Vallahi mutfağım toplanacak duruyor. Masam falan öylece duruyor. Dedim önce tatlımı bir halledeyim. Ondan sonra mutfağın işini, gücünü, her şeyini hallederiz. İlk sıcağının çıkmasını bekliyorum şimdi. Çıkmış. Hemen şerbetimizi dökelim ve şerbetini çekmesini bekleyelim. Soğuduğu zaman da tatlımız servise hazır.
Hepsini yedin ya anne ya. Ağzına niye atıyorsun?
Şöyle tatlımız şerbetini çekti arkadaşlar. Çay bardaklarımı hazırladım. Şöyle sunum yapmak için <laughs> tatlımızın iki tabaktan da, biri Instagram için biri YouTube için iki tabaktan da şöyle parçalar aldım. Şimdi hemen çayımızı dolduracağım. Şöyle çaylarımızı da dolduralım. Cansucuğum aldı gitti. Gerçekten çok lezzetli olmuş arkadaşlar. Muhteşem olmuş diyebilirim. Hemen şu çaylarımızı da bir dolduralım. Dizimiz de başladı. Bugün Yabani var. Fox'ta. Salı günleri oluyor biliyorsunuz. Ali ile izliyoruz onu. Hemen çay ve tatlı keyfine, dizi keyfine geçiş yapalım bakalım. Çok şükür bugünü de hallettik böyle. Güzel arkadaşlarım. Salondan geldim. Kapanış yapmaya geldim. Bugünü böyle tamamladık demeye geldim güzel arkadaşlarım. Tıngır tıngır tıngır. <laughs> Ay balkonun şeyi, kedilerimizin koruması için olan demirimiz arkadaşlar. Ayşe'mizden, kara kızımızdan kalan demir. Ay bugünü de böyle geçirdik. Emine ile başlayan günümüzü diziyle kapattık gibi oldu. Vallahi gruba yazmış Emine. O kadar yorgundu ki böyle. Dün sabah geldi turdan. Gruba yazmış kahvaltı yapmayan varsa hazırlayabilecek var mı diye. Biz de yapmamıştık. Yazdım görmedi, aradım hemen Emine dedim haydi gel, zahmet etme Yeliz ablaya, atıştırma evde bir şeyler dedi. Dedim biz de yapmadık zaten, haydi çık gel. Ondan sonra sohbetti, muhabbetti, kahkahaydı, tur öyleydi, tur böyleydi, Antep şöyleydi, Diyarbakır böyleydi, salçadan falan konuştuk valla. Antep salçası almış annesine falan işte göndermiş öyle bir şeyler. Ve fiyat olarak da hani buralarla aynı dedi Yeliz abla dedi ve şey demişler oradan hani böyle yemeklere bir yemek kaşığı falan koymanıza gerek yok. Çok az kullanabilirsiniz, o kadar güzel renk veriyor demişler. Dedim ben de Emine dedim hani olmadı oralardan şey yaparız falan dedim. Hani gidersek alırız ederiz falan, siz bir deneyin bakın dedim. Şey dedi Yeliz abla kartını aldım dedi. 70 TL'ye kargosu çıkıyormuş Türkiye'nin her yerine. Yani ister 5 kilo al, ister 10 kilo al, ister 50 kilo al. Yani kaç kilo alırsan al 70 TL kilosu dedi. Kargosu dedi. 120 TL falanmış işte domates salçasının kilosu da. Dedim siz bir deneyin bakalım, olmadı biz de sipariş veririz dedim. Hani memnun kalırsan Emineciğim dedim. O oradaki isotların falan diyor. Yani buradakilerle hiç alakası yok Yeliz abla diyor. Acı biberler falan. Hani Dedim nasıl dedim hani midesine falan dokunmuyor mu dedim. Oranın biberi farklıymış. Ve hiç kimseye dokunmuyormuş yani. Öyle dedi, öyle anlattı. Oradakiler öyle söylemişler. Ne oluyor mu? Oranın böyle sıcaktan hani böyle günlendikçe mi ne o içindeki zararlı madde azalıyormuş mu? Bir şeyler bir şeyler anlattı ama hepsi de kalmadı aklımda. O kadar çok şey konuştuk ki arkadaşlar. Öyle işte. Emine'yi uğurladıktan sonra yemeğimizi ekmeğimizi yaptık. Tatlımızı da yaptık. Tatlıyı mutlaka yemek kanalıma yükleyeceğim arkadaşlar. Yeliz'in tarifleri yemek kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Oraya paylaşmış olduğum videolar paylaştığım zaman size bildirim gelecek. Gerçekten çok hafif ve lezzetli oldu. Mutlaka ekleyeceğim yemek kanalıma. Bana artık müsaade, gideyim dizinin sonunda izleyeyim. Bir taraftan da videomuzu düzenleyeyim dedim. Şimdi saat geç olmasın. Öpüyorum sizleri. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bugün de hayatıma dahil olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Yarın sürpriz bir yere gideceğiz sizle beraber. Şimdi söylemeyeyim. Yarın için çok heyecanlıyım. Sürpriz bir yere götüreceğim sizi. Bakalım Yeliz bacınız, Yelizciğiniz nereye gidecek? Öpüyorum, kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Sesimi nereden duyuyorsanız, hangi ülkede, hangi şehirdeyseniz, hangi ilçedeyseniz hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım, hoşça kalın.